Ve de başkanlık kararlarıyla çalışması devam ediyor. Özellikle gündemde ekonomik olarak asgari ücret var ve bu yaklaşık on altı milyon çalışanımızdan önemli bir kısmını kapsıyor. Türkiye'de iki binli yıllarda çalışanların yüzde yirmisi asgari ücretliyken bugün yaklaşık yüzde kırk altısı asgari ücretli. Bu nedenle içinde bulunduğumuz korona sürecini de dikkate alarak parti olarak önerimiz kamuoyuyla paylaşıldı ve üç bin lira net asgari ücret ama brüt ücretle eşitlensin ve toplam olarak işverene de ilave bir yük gelmesin, arttırılmasın. S G K ve Bağkur primini bu döneme mahsus olarak çalışan başına altı yüz yetmiş beş lira devlet karşılasın. Bunun kendi içerisindeki hesabını da yapıp gerek ekonomik işleyiş ve gerekse vergiler üzerinden kendi içerisinde bir finansal yeterliliği bulunduğunda belirtmiştik. Gerçekten on milyonun üzerinde işsizimizin olduğu ve işverenimizin de ilave bir maliyet yüklenemeyeceği bir dönemde bunu bir ciddi bir ekonomik destek paketi olarak algılamak hem çalışanlarımıza belli bir nebze satın alma gücü ve bunun rahatlığını vermek hem de işverenimize birisini istihdam etmenin ilave bir maliyetini yüklemeden ekonomik durumumuzu bir nebze iyileştirmenin gerektiğine inanıyoruz ve bunu kamuoyuyla paylaştık. Bu çerçevede özellikle ve samimiyetle meclise girdiğimiz günden beri olumlu bulduğumuz tasarılara evet ve olumlayan bir parti olarak çözüm önerilerimizle beraber geliyoruz. Ve asgari ücrette de kendi finansal yeterliliği içinde bulunan bir öne, paket önerimiz var. Yani o şekilde şu kadar olsun, bu kadar olsun deyip de arkası ne olursa olsun önerilerden birine sahip değiliz. Bir bütüncül ve içinde finansal yeterliliği olan bir önerimiz var. Özellikle bu önümüzdeki günlerde karar verilecek olan bu konuda bunu bilhassa belirtmek istiyoruz. İkincisi kısaca Covid ile ilgili, bu esnafla ilgili biz bilhassa <clears throat> verilen desteklerin de bir karmaşıklık var.
Görüştüğümüz ve bize yansıyan geniş esnaf temsilcilerinden bununla ilgili yeterlilik olmadığını ve KOBİ'lerimiz arasında bir e, ayrım olduğunu, tanımlama farklılıkları olduğunu, hatta bazı esnafımızın küçük limited şirketler şeklinde işte üç dört kişi çalışan berberin bile değişik nedenlerle olması nedeniyle bunlardan yararlanamadığını ve üç milyon iki yüz bin KOBİ'nin Covid sonrasında aşağı yukarı bir milyon bir milyon iki yüz bininin geri dönemeyeceği tehlikesi var. Bu çerçevede ülkeler destek paketlerini yenileyip revize ederken biz de çok ciddi bir destek paketiyle ekonomideki bu aktörlerimizi ayakta tutma adına Türkiye'nin birikimlerini elden çıkartmama ve söndürmeme adına yeni kapsamlı bir destek yapmamız lazım. Biz bütçe görüşmelerimizde şöyle bir öneride bulunduk. Türkiye'nin içinde bulunduğu noktadan çıkmak için gelin hep beraber bir orta vadeli plan yapalım. Bir bütçe, ondan sonra bir bunun üzerine bir bütçe kuralım ve iki bin yirmi bir ikinci yarısında bir seçime gidelim. Gelen kim kazan gelirse buradan devam etsin. Tekrar vurgulamak gerekir. Bu Cumhur İttifakı'ndan Türkiye'yi devralacaklar, kaza yapmış bir otobüs devralacak. Şarampola devr. Buradaki hasarı minimize etmek lazım. Çünkü nihayetinde biz bu otobüsüz. Türkiye bu otobüs. Bir başka konu, özellikle bütçe görüşmelerinin sonuna doğru bizi çok siyaseti ve siyaset çok rahatsız eden bir gelişme, siyasetin dili. Gördüğümüz şudur. Maalesef saray ve etrafındaki kadrodan bir oligarşik yapı oluşmuştur. Ve atanmış bakanların diline baktığımızda yeni bir vesayet söz konusudur. yirmi sekiz Şubat'ı hiç aratmayan üniformasız çevik birleri meclisimizde gördük ve dinledik. Milletimizin seçilmiş vekillerine kim olursa olsun ve doğrudan milletimize yukarıdan ve nobran davranan bu atanmış oligarşik yapının yeni vesayetini tekrar tekrar reddediyoruz. Milli irade temeldir ve buna karşı saygı diliyle hitap edilmesini ve böyle bir iletişim yapılmasını istiyoruz. Özellikle buna teşni teşkil eden Sayın Erdoğan'ın her zaman ve her yerde AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla, her yer AK Parti sloganıyla konuşması ve siyasete ve siyasi aktörlere benzer dille Cumhur İttifakı'nın hitabı Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu dil değildir. Türkiye bugün, bugün çok farklı ve tarihi sor, ekonomik sorunlar içerisindedir ve siyasetçinin çözüm önerilerini dinlemek istemektedir. Kendi problemini çözmeye yönelik dil arayışı içerisindedir. Yoksa siyasetin amacı ülkeyi güçlendirmektir. Siyasetin amacı başka siyasileri ve başka insanları, başka toplum belli kesimlerini ötekileştirmek, düşmanlaştırmak değildir. Türkiye'de hiç kimse, buna Sayın Erdoğan da dahil, onun müsaade ettiği kadar demokrat, onun müsaade ettiği kadar vatansever, onların müsaade ettiği kadar milli, onların müsaade ettiği kadar siyaset tezi Türkiye'nin çok önceden kapattığı bir alandır. Türkiye sorunlarını konuşmalıdır. Olmayan sorun, olmayan konuları sorun etmek derdinde olmamalıdır. Türkiye'nin sağlıklı bir iletişim diline ihtiyacı vardır ve bu konuda da kendini aynı Merkez Bankası'nın yaptığı gibi Sayın Erdoğan'ın da revize etmesi gerekmektedir. Saygın bir dille hitap etmesi gerekmektedir. on altı yıldızlı Cumhurbaşkanı armasının ardından bir nefret söylemleriyle konuşup sonra birlik arayışı artık önemini de yitirmiş, müşterisi de yoktur. Türkiye'nin bugünkü sorunlarına çözümü olmayanların başka bir mecra açma arayışlarıdır bunlar ve milletimize hiçbir faydası yoktur. Bizim önerimiz, gelin Türkiye'nin sorunları konusunda hep beraber Millet İttifakı olarak ve <clears throat> Cumhur İttifakı'yla bu sorunları konuşalım. Mecliste konuşalım. Ve <clears throat> bu sorunlara ortak çözümler bulalım. Çünkü Türkiye Cumhur İttifakı'yla şarampola devrilmiş, yuvarlanmış bir otobüstür. İçindeki gürültü yol almanın sesi değil, sesi değil, yuvarlanmışlığın paniğidir. Teşekkür ederim. Buyurun.
Biliyorsunuz AİHM'in bir kararı var Demirtaş'ın e, serbest bırakılması gerektiğine yönelik. Buna hem e, Cumhurbaşkanı hem de İçişleri Bakanı tepki gösterdi. Havada kalmış bir e, karardır, Demirtaş bir teröristtir ifadelerini kullandılar. Efendim hem kararı hem de açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi biz baş...
Yapabilir miyim efendim? Aynı para şeyde çünkü. E, şimdi Cumhurbaşkanı aynı zamanda AİHM'i ikiyüzlülükle suçladı. Yani riyakarlık yapıyorlar, buna bu kadar tahammül edemeyiz dedi. Sizce bu sözler, Cumhurbaşkanı'nın bu sözleri acaba uluslararası sözleşmeden çekilmenin bir işareti mi? Nasıl?
Vallahi üç kere AİHM'e müracaat etmiş Sayın Erdoğan bilecek bunun <laughs> cevabını. O da kendisi de üç defa geçmişte AİHM'e müracaat etmiş bir siyasi aktörü konuşuyoruz Sayın Erdoğan'la ilgili. Şimdi değerli arkadaşlar, biz siyasete bakışımız ve başından beri şunu söylüyoruz. Kurumsal bakmak lazım ve ilkesel bakmak lazım. Esasen yanlışların biri de Türkiye'nin meselelerini kurumdan ve ilkelerden bağımsız kişiler üzerinden yorumlamak. Bu tabi olarak, tabi olarak bağlamından koparıyor ve yanlış yerlere sürüklüyor. O nedenle isimlerden bağımsız olarak Türkiye'de hukukun tesisi gibi bir sorun var, ihtiyaç var. Ve isimlerden bağımsız olarak ekonominin yeni bir yapılanma içerisine girme ihtiyacı var. Kurumlardan bağımsız olarak eğitimin bugünlerde özellikle eğitimin bugünlerde yeni yatırımlara ihtiyacı var. Bakın bugün çocuklarımızın eğitim alan çocuklarımızın, gençlerimizin önemli bir bölümünün internete ulaşamama sorunu var. Zaten tablet ve bilgisayar sorunu ayrı bir konu. Türkiye'de en acil yatırımlardan bir tanesi, kamu yatırımlardan bir tanesi, Türkiye'nin üç milyon kilometre fiber optik kablo yatırım ihtiyacı var. Temel olarak önemli yatırımlarından bir tanesi. O nedenle Türkiye'nin yapacağı çok iş var, konuşacağı sorunlar var. Bunların üzerinden konuşmak lazım. Baktığımızda AK Parti seçmeninin yüzde altmış sekizi, M H P seçmeninin yüzde seksen ikisi Türkiye'nin birinci derecede sorunu ekonomi diyor. Ha genel başkanları dinlediğimizde ekonomi ilk yüze bile girmiyor. Türkiye'den bağımsız yaşıyorlarmış gibi bir durumla bu konu götürülemez. Ülkemizin, insanımızın sorunlarının üzerine konuşalım. Biz bunun derdindeyiz. Çağrımız da, Sayın Genel Başkanımızın çağrısı da bu derttendir ve onun için buradayız. Siyasetteki varlık nedenimiz de ülkeyi güçlendirmek ve gerçek sorunları konuşmak. Bugün sorun her zamankinden fazla ekonomidir, iştir, açtır, geçimdir, ekmek derdidir. Kuru ekmek olsa bile ekmek derdidir.
Efendim, genel kurulda bir Kanun teklifi gündeme gelecekti bugün. Gerçi şu an e, yoklama alınmış herhalde, kapatıldı genel kurul ama e, derneklerle ilgili çok tartışılan maddeler var. Kitle imha silahları ile ilgili bir düzenleme. Bir yandan da yine avukatlarla ilgili onların savunma hakkını e, zedeleyen bir takım unsurların geldiği de söyleniyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kanun bugün görüşülecek. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin paralelinde O E C D e, <clears throat> şeyle e, terörle mücadele, terörün finansmanıyla ilgili bir e, düzenleme. Esasında terörün finansmanı ile ilgili kısımda Türkiye çok geç kalmıştır. Eğer bunu yapamazsa gri listeye girecek, girme riski vardır. Dolayısıyla işin bu tarafında bir zorunluluk vardır. Ama özellikle biz bu kanunla, bu e, to, yasaya iyi çalıştık. Hem uzman arkadaşlarımız grupta hem de partide hukukla ilgili arkadaşlarımız iyi çalıştı. Bilhassa e, sivil toplum kuruluşlarının yargıdan bağımsız müdahaleye açık hale getirilmesine şerhimiz var. Bu doğru değil. Yani demokratik, her fırsatta demokratik alanı daraltma girişiminde bulunan ülkelerde ülkelerde refah daima düşmüştür. Aksine ne tarihte ne bugün bir e, örnek yoktur. Bakın Türkiye'de son e, bak e, Maliye Bakanı'nın damadın gidişinden ve e, Merkez Bankası Başkanı'nın değişiminden itibaren bile döviz mevduatında ciddi bir artış vardır. Bunu okumalı Cumhur İttifakı'nın liderleri. Başka bir şey değil. Neden iki bin on altıda partili Cumhurbaşkanlığı konuşulduğundan beri Sayın Erdoğan'ın dövizi bozduralım çağrılarına rağmen döviz mevduatı iki misli artmıştır yaklaşık. Niçin insanlar Türk lirasından kaçmakta ve Türkiye'nin iklimi yatırım yapılabilir olmaktan çıkmıştır? Yerli için söylüyorum. Yabancıyı zaten vazgeçtik. Dolayısıyla Sayın Erdoğan'ın da Sayın Bahçeli'nin de bakması gereken yer budur. Onlar Türkiye'nin sorunlarından bağımsız konuşup siyaseti ciddiye almadıklarını söyleyebilirler. Biz onları ciddiye alıyoruz.
Efendim, e, M H P liderinin bir açıklaması oldu e, il başkanları toplantısında bu masa çağrısı, Meral Hanım'ın masa çağrısı üzerine e, tekrar evine dön çağrısında bulundu. Bugün bir kez daha. Yorumunuzu alabilir miyiz?
Söyledim ben, şöyle söyleyeyim değerli arkadaş. Değerli arkadaşlar bakın Sayın Erdoğan'ın dünkü, Sayın Bahçeli'nin bugünkü konuşmasına baktığımızda içinde işsizlikle ilgili bir şey yok.
İçinde ciddi anlamda asgari ücretle ilgili bir şey yok. İçinde tablete, tableti olmayan ve internete ulaşamayan öğrenciler, milyonlarca öğrencimizle ilgili bir şey yok. on milyonu aşmış işsizimizle ilgili bir şey yok. üç milyon iki yüz bin KOBİ sahibimizle ilgili bir şey yok. Yarın sabah sofrada ne pişecek derdiyle ilgilenen insanımız yok. Türkiye'nin sorunlarıyla ilgilen, ilgili hiçbir konuşma metnine rastlamadık. Türkiye'nin sorunu, Türkiye'de vatanseverlik, Türkiye'de milliyetperverlik hiç kimsenin tek elinde değil. Biz İyi Parti olarak bir siyasi partiyiz. Kendi Türkiye'yi yönetme arzumuz var. Türkiye'yi yönetmeye yönelik kendi projelerimiz, kendi öngörülerimiz var ve millete bizi iktidara taşıyın çağrımız var. Türkiye'nin sorunlarını şimdiden gelin konuşalım sorunumuz var. Bu çağrımız hem Sayın Erdoğan'adır hem Sayın Bahçeli'yedir. Bu çağrımızda da Sayın e, Genel Başkanımız Meral Akşener, Sayın e, Kılıçdaroğlu'yla da birlikte böyle bir Türkiye'nin sorunlarını konuşalım çağrısı vardır. E, bu çağrıyı gelsin Sayın Erdoğan yapsın. Türkiye'nin iş sorununu, ekmek sorununu, Türkiye'nin eğitim sorununu, çocukların sorununu, demokrasi sorununu, hukuk sorununu, bugün Türkiye'nin sorunlarını yönetebilmekten uzak bir irade vardır. Bakın iki bin yirmi bir bütçesinin en önemli özelliği heyecanı ve yönü olmayan bir bütçedir. Arkadaki kadronun da heyecanı yok. Mecliste gördük. İlk, üç, bizim üçüncü bütçemiz ilk defa, ilk defa bütçeyi getirenlerin bir heyecandan yoksun olduğunu, o nedenle de nobranlıkla, nobranlıkla süreci tamamlama derdinde olduğunu görüyoruz. Bunlar doğru değil. Hiç kimse hiç kimseye atarlık yapmaya ve hiç kimse hiç kimseye yön verme, yön çizme derdinde olmamalı. Bizim öyle bir derdimiz yok. Biz Türkiye'deki siyasi aktörlerin tamamını ciddiye alıyoruz, önemsiyoruz ve Türkiye'nin meselelerini çözelim istiyoruz.
Efendim, Merkez Bankası iki puan faiz artırımı kararı aldı. Böyle duruma bakacak olursak iki ayda aslında toplam altı yetmiş beşlik bir faiz artırımı oldu. Bunun yansımaları sizce ne olacak? Faiz artırımı tek başına yeterli mi ekonominin düzelmesi ve yatırımların artması için?
Şimdi biraz sonra bizim e, ekonomiden sorumlu Genel Başkan Yardımcımızın da e, basın toplantısı var ama ben şunu söyleyeyim faiz arttırımı konusunda, tekrar arttırımı konusunda.
Ee, herhalde bu konuda da Sayın Erdoğan'ın bir açıklama yapması lazım. <laughs> Yani. Ama şunu söyleyeyim, üzülerek söylüyorum. Sayın Erdoğan'ın ve kadrosunun, dar kadrosunun gerçeklikten ve devletin birikiminden kopuk yürüyüşünün maliyeti milletin hesabına yazılıyor. Bak bunu tekrar ediyorum. Sayın Erdoğan ve dar kadrolu ekibinin gerçeklikten ve devletin birikiminden kopuk yürüyüşünün maliyeti milletin hesabına yazılıyor. İki puanlık faizle tekrar yazılmıştır. Türkiye dünyada en yüksek faiz veren ülkeler liginin başındadır. Bu Türkiye'nin fotoğrafı değildir. İşte bu nedenle bu sorunları konuşalım. Bugünkü Erdoğan diliyle, bugünkü Cumhur İttifakı diliyle bu Türkiye'nin iklimi yatırım yapılabilir olmaz. Cebinde yüz lirası da olan huzurlu bir ülke istiyor. yüz bin lirası da olan huzurlu bir ülke istiyor. Tekrar bir not vereyim. Bu notu Sayın Erdoğan ve Cumhur İttifakı liderlerine hitaben veriyorum. iki bin on dört ile iki bin on dokuz arasında kamuyu çıktığınızda Türkiye'de istihdam artışı yok. kırk yedi bin var, bir sıfır sayılır. Yani Türkiye'de özel sektörün istihdam arttırmadığı bir beş yılı geçmişiz. Bunun ekonomik mantığı değil, bunun siyasi zeminde bu dille, üslupla mantığı var. Yani bir nefret merkezi haline gelemez devletin hiçbir birimi. Toplumu ve sevmek, siyaseti sevgi dolu bir üslupla yapmak zorunluluğumuz var. Hepimiz birbirimizin, hepimiz birbirinin bilgisine ve birikimine ihtiyacımız var. Yarın AK Parti muhalefete düştüğünde en fazla o ihtiyaç duyacak bunu. Çünkü muhalefetteyken en fazla o seslendiriyordu bunu. Evet arkadaşlar. Ben teşekkür ederim. Saygılar.